Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu elektrik sübvansiyon oranında düzenlemeye gitti. 1 Ocak 2026 itibarıyla yürürlüğe girecek düzenlemeye göre elektrik faturalarındaki devlet desteği 5000 kWh'ten 4000 kWh'e düşürülecek. Bu da faturalarınıza iki katı bir rakam olarak yansıyacak. Yani %100 zam demek oluyor. Kararın vatandaşın cebini doğrudan etkileyeceğini belirten İYİ Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Gürol Yer tepkisini dile getirirken aynı zamanda elektrik kullanımı konusunda vatandaşları uyardı. Özellikle ev hanımlarına seslendi.
İYİ Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Gürol Yer, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun 1 Ocak 2026 itibariyle yürürlüğe girecek yeni elektrik sübvansiyon oranı değerlendirmesine tepki gösterdi. Eski TEDAŞ binası önünde ilçe teşkilatıyla birlikte açıklamalarda bulunan Yer, kararın vatandaşın cebini doğrudan etkileyebileceğini belirtti. EPDK'nin yayımladığı yeni kararla birlikte elektrik faturalarındaki devlet desteğinin 5000 kW'tan 4000 kW'a düşürüldüğünü vurgulayan Yer şu ifadelerde bulundu.
Konuyu açmak istiyoruz. Yani kısaca kullanım ortalaması 330 kW üzeri olanlar 2026 itibariyle yeni faturalandırmada son faturanın iki katı gibi bir rakam ile karşılaşacağı durumu ortaya çıkmaktadır.
Gelişen teknoloji ve artan ihtiyaçlar sebebiyle günlük ve aylık elektrik tüketim oranlarının sürekli artış gösterdiğini belirten Yer, ancak mühür elinde olanlar gözlerini karartmış, görmüyor, duymuyorlar dedi.
Piyasa rakamlarında 2000 ile 6000 kWh kadar aylık ortalama rakamlar arası kullanım ortalaması oluşmaktadır. Beraberinde kırsal alanlarda ve kırsal mahallelerde özellikle mesela süt sağım makineleri, süt soğutma makineleri, yemleme makineleri ayrı bir tarife değil, mevcut mesken üzerinden elektrik sağlanarak kullanılmakta ve sarfiyat oranı artmaktadır. Yani 2026 yılı başlayınca köyleri yaşatmaya, üretmeye çalışan ata topraklarını bekleyen hemşerilerimiz sürpriz fatura rakamlarına hazır olsunlar diyoruz. Beraberinde yatağa bağlı ya da sürekli elektrikli medikal destek kullanan vatandaşlarımız 24 saat üzerinde bu sistemin içindedir. Engelliler araçlarını evlerinde şarj etmektedir. En sonunda özellikle soğuk havaların, uzun ve sert ayazların yaşandığı yerlerde kömür ve katı yakıt alamayan ya da doğalgaz edinemeyen insanlarımızın evlerini, çocuklarını ısıtmak için en birinci kullandıkları elektrikli ısıtma cihazlarıdır. Yaşat ki devlet yaşasın anlayışından yandaşı yaşat ki gerisi önemli değil bir anlayışa geldiğimiz en basitinden bu örnekle ortaya çıkmış durumdadır.
Sosyal devlet ilkesinin olmazsa olmazı bireyi, aileyi, toplumu önceleme ortadan kalkmış, her şey para, ticari kazanım, siyasi sonuç olarak endekslenmiştir.
Sözlerini vatandaşları uyararak sonlandıran Yer, özellikle ev hanımlarına seslendi.
Artık elektrik faturaları üzerine biraz hassasiyetle bakın ve not tutmaya başlayın. Yeni sistem ortalamayı alacağından ve sonuçta fatura bedeli %100 artacağından gerçekten can yakacak. Karşılayabilen karşılayacak. Karşılayamayanın elektriği süreç sonunda kesilecektir. Hep beraber yaşadığımız sistem maalesef durumunu sorgulamıyor ve mağduriyetinle, ihtiyacınla ilgilenmiyor. Tekrar ediyorum. Bugünden itibaren elektrik faturalarını iyi takip edelim. Ortalamaya vakıf olalım. Kullanımlarda alışkanlık değiştirelim ve ekonomiyi yönetenlerin yapmadığını biz yapalım ve gelir gider dengesini düz çizgide tutmaya çalışalım.